Arkadaşlar merhabalar. Doğan Motor'dan herkese selamlarımızı iletiyoruz. Arkadaşlar diğer ürünümüz çift mercekli sis far lambası arkadaşlar. İçi led'dir. Fazlasıyla kaliteli ve sağlam bir üründür arkadaşlar. Tüm vasıtalarda, motosikletlerde, tampon bölgelerde, kaporta bölgelerinde tamamını rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir üründür arkadaşlar. Takma aparatları yanındadır. Görmüş olduğunuz gibi vidalarıyla somunlarına kadar hepsi yanındadır arkadaşlar. Şu anda size ışığını da göstereceğiz. Renk olarak da göstereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ürünümüzü yakalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere ışığı fazlasıyla fazladır arkadaşlar. Hümel olarak 9000 hümele, hüzmeye tekamül eder. Kaliteli, sağlam bir üründür. Kolay bir şekilde kullanabileceğiniz, kolay bir şekilde montaj edebileceğiniz bir üründür. Yeniden söylüyorum, içi led'dir, çift mercektir. 12 volt tüm ürünlerde, vasıtalarda kullanılabilir arkadaşlar. Menzil olarak, uzaklık olarak arkadaşlar 9000 hümele eşittir. Fazlasıyla kaliteli bir üründür. Şu şekilde yeniden gösterelim. İç kısmını, dış kısmını.